Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Test Okulu'nun Biyoloji AYT konu anlatım föylerine devam ediyoruz. Konumuz endokrin sistem arkadaşlar. Endokrin sistem demek iç salgı sistemi anlamında. Bunların salgıları hormonlar oluyor arkadaşlar. Endokrin sistem aynı zamanda denetleyici ve düzenleyici bir sistemdir arkadaşlar. Kimle beraber? Sinir sistemiyle beraber. İkisi beraber ne yapıyorlar? İç dengemiz olan homeostatik dengemizin korunmasında beraberce görev yapmış oluyorlar. Şimdi insan vücudunda salgı yapan 3 tip bezimizden bahsedelim ilk önce. Endokrin bez arkadaşlar bunlardan bir tanesi iç salgı bezi diye geçiyor. Egzokrin bezlerimiz vardı, dış salgı bezlerimiz. Bunlar salgısını bir kanalla vücut boşluğuna veya vücut dışına boşaltan bezlerimizdir. Yani bunlar kana salgı vermez arkadaşlar. Vücut dışarısına veya vücut boşluğuna, midemiz, bağırsağımız olabilir veya ağzımız da olabilir arkadaşlar. Özel bir kanalla salgısını boşaltırlar. Mesela gözümüzün yaşı, tükrüğümüz, terimiz, sütümüz arkadaşlar. Bunlar özel kanalcıklarla dökülürler. Endokrin bezleri ise iç salgı bezleri ise arkadaşlar bunlar salgısını ürettikten sonra hücre içerisinde doğrudan kana veren bezlerdir. Yani bunların salgıları özel borucuklara değil doğrudan kana ne yapılır arkadaşlar? Geçerek taşınmasını kan aracılığıyla gerçekleştirmiş olur. Bunların salgılarına ise biz ne diyoruz? Hormon adını veriyoruz arkadaşlar. Vücudumuzda hormon üreten bezlerimiz var. Mesela beynimizde hipofiz bezimiz var. Hipotalamusumuz var onun üstünde. Sonra gırtlağımızda bakın arkadaşlar tiroid bezimiz var. Onun üzerinde küçük 4 tane paratiroid bezimiz var. Böbreklerimizin bakın üzerinde böbrek üstü bezimiz var arkadaşlar. Bunlar bizim endokrin bezlerimiz, yani iç salgı bezi olarak adlandırdığımız bezlerimizdir arkadaşlar. Bunların salgılarını, hormonlarını birer birer bu konuda ele alacağız. Karma bezler ise hem egzokrin hem endokrin bez olarak görev yapıyorlar. Yani hem hormon üretiyorlar hem de arkadaşlar değişik salgılar üretebiliyorlar. Mesela bunlar pankreas, mide, eşeysel bezler ve ince bağırsağımız olabilir. Pankreasımız hem hormon, insülin, glukagon dediğimiz kan şekerini ayarlayan hormonlarımızı hem de arkadaşlar sindirim sisteminde ele alacağımız altın kızlar kodlamasıyla vereceğim enzimleri ne yapıyor arkadaşlar? Pankreasımız üretiyor. Midemiz yine gastrin hormonuyla beraber kendisine özgü hormon enzim olan pepsinojen enzimini üretiyor. Eşeysel bezlerimiz östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonlarla beraber mukus salgılayarak bakın aynı zamanda karma bez olmayı başarmış oluyor. İnce bağırsağımızda yine sekretin, kolesistokinin adını verdiğimiz hormonlarımızı üreterek aynı zamanda Şekerlerle ilgili disakkaritaz dediğimiz, proteinlerle ilgili dipeptidaz, tripeptidaz, aminopeptidaz dediğimiz, enterokinaz bakın dediğimiz arkadaşlar enzimleri üreterek ne yapıyor? İnce bağırsağımız enzim üretmiş oluyor. Bu şekilde karma bez olmayı bu da başarmış oluyor. Yani karma bezlerde hem kanallı hem de kanalsız arkadaşlar ne yapılabilir? Boşaltım yapılabilir. Dolayısıyla karma bezlerimizi gördükten sonra şimdi artık hormonlarımıza odaklanabiliriz arkadaşlar. Hormonlarımızın genel özellikleri. Canlılar kendi hormonlarını kendileri üretmek zorunda mıdırlar arkadaşlar? Bazı hastalık durumlarında doktor kontrolünde hormon takviyesi ne yapabiliyoruz? Vücutlarımıza alabiliyoruz arkadaşlar. Ama genel olarak ne yapıyor hormonları canlılar kendileri üretiyorlar. İnsanda salgılandıkları bezden hedef organa hormonlarımız kan ile ne yapıyorlar? Taşınıyorlar. Hormonlara uygun cevap veren yapılarımız ise hedef organdır arkadaşlar. Bakın bu hormonlarımız protein yapıda, bazı üreme hormonları steroid yağ yapılı oluyorlar. Bunların kendine özel reseptörleri var. Hücrenin zarında bulunuyor protein yapılılar. Yağ yapılar hücrenin içerisinde sitoplazma kısmında bakın bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde hormon gittiği zaman ne yapıyor? Hedef organını bu şekilde tanıyor. Anahtar kilit uyumu göstererek. Yoksa nereden bilecek hormonun gözü mü var, beyni mi var, nasıl düşünecek, gidecek de hedef organı bulacak aklımıza gelebilir arkadaşlar. İşte bu şekilde anahtar kilit uyumuyla bunları ne yapıyor? Başarıyor. Kanda belli bir seviyeye ulaştıklarında ancak etkilerini gösterebiliyor arkadaşlar. Bunların etkileri geç ortaya çıkıyor. Çünkü yavaş yavaş taşınıyor bunlar. Az miktarları bile büyük etkiler ne yapabiliyor? Gösterebiliyor. O zaman normalden az veya çok salgılanmaları ne yapar vücutlarımızda? Hastalıklara sebep olur arkadaşlar. Vücudumuzun ihtiyacına göre onun için ne yapıyor bunlar? Üretiliyorlar. Etkilerini gösterdikten sonra bunların yıkılmaları gerekiyor. Yoksa etkisini devamlı gösterir gösterir durur arkadaşlar. Mesela adrenalin hormonu kalbinizi uyardı, heyecanlandırdı, heyecan yaşadınız. Daha daha fazla salgılarını arkadaşlar, salgısı bir türlü bitmezse veya salgılanmış olan hormon kana devamlı dolaşır durur, bir türlü parçalanmazsa kalbiniz devamlı uyarıla uyarıla en son kalp krizinden ölürsünüz arkadaşlar. Demek ki etkisi bitince ne yapması gerekiyor? Hormonlarımızın arkadaşlar yıkılması gerekiyor. Genellikle hormonlarımız protein yapılı veya steroid yani yağ yapılı olabilir. Steroid yağlarımız neydi arkadaşlar? Küçük halkasal yağlardı. Hücrenin zarından direkt olarak içeriye alınabiliyor muydu? Evet, alınabiliyordu. Onun için zardan içeri geçerek reseptörlere bağlanarak sitoplazma kısmında arkadaşlar anahtar kilit uyumu ne yaparlar? Göstermiş olurlar. Protein yapılı olmayan bakın steroid yapılı, yağ yapılı hormonlar. Protein yapılı hormonlar, bir daha söylüyorum. Hücrenin zarında bunlar reseptörlere bağlanıyorlar. Ancak o şekilde ne yapmış oluyorlar? Hormonlar ilgili hedef organını tanımış oluyorlar. Hormonlar hedef organdaki reseptörler arasında belli bir uyum sağlayarak ne yapıyorlar? Hormonlar yalnızca kendi hedef organında etkisini bu şekilde göstermeyi başarıyorlar arkadaşlar. Hayata katkı. Hedef organdaki hücrelerde bulunan reseptörler eğer bozulursa hedef organ hormonu tanıyamaz. Bu durumda hormon etkisini gösteremez. Çeşitli hastalıklar ortaya çıkabilir. Bakın şu şöyle olsun arkadaşlar. Bakın şu hormon olsun. Bakın bu da onun reseptörü olsun. Bakın hormon. Bu da onun reseptörü. Ne olmuş bakın arkadaşlar? Anahtar kilit uyumuyla bakın enzim substrat ilişkisi şeklinde bakın yapışmışlar birbirlerine. Dolayısıyla bu şekilde yapışabiliyorsa hedef organını bulmuş demektir arkadaşlar. Yapışamıyorsa hedef organı burası değil anlamına geliyor. Çözümlü örnek 17'mize bakalım şimdi. Hormonlarla ilgili boşluklar verilmiş. Doğru yazılması gerekenlerin ne olduğu sorulmuş arkadaşlar. Hormonlar hangi bez tarafından doğrudan kana salgılanıyordu? Endokrin, iç salgı bezleri tarafından doğrudan kana salgılanıyorlardı. Hormonların eklemiş oldukları yapıya biz arkadaşlar ne diyorduk? Hedef organ diyorduk. Hormonal tepki nokta nokta gerçekleşir ancak etkisi nokta nokta süredir arkadaşlar. Ne yapar hormonal tepki arkadaşlar? Yavaş gerçekleşir çünkü kanla taşınıyor bunlar. Sinirler gibi hızlı taşınamıyorlar. Ama etkisi kanda uzun süre kaldığı için arkadaşlar uzun süreli bir neyi vardır? Etkisi vardır. Hormonlar genellikle protein veya steroid yapılı ne yapabiliyorlar? Olabiliyorlar. İnsan vücudumuzda bulunan hormonlara bakacak olursak arkadaşlar, hormon salgılayan bezlerimize bakacak olursak. Beynimizde bakın ne var arkadaşlar? Epifiz bezimiz var. Epitalamus kısmında bakın bulunuyor. Biyolojik saatimizi ayarlıyor idi hatırlarsanız. Sinir sisteminden bahsetmiştik az çok. Epifiz bezimiz melatonin hormonu üreterek bunu ne yapıyor? Gerçekleştirmiş oluyor. Hipotalamusumuz vücuttan gelen sinyallere göre hipofiz bezini ne yapıyor? Yönetiyor arkadaşlar. Hipotalamusun kendi hormonları da var. Hipofiz bezinin arka lob kısmından bunları salgılattıracak, depolayacak. Daha sonra hipofiz bezinde göreceğiz arkadaşlar bunların hepsini bir bir. Hipofiz bezimiz bakın şu gördüğünüz nohut büyüklüğünde küçük bezimiz arkadaşlar. Tiroid bezimiz bakın şurada gördüğünüz arkadaşlar bezimiz tiroid bezimiz. Gırtlağımızın bakın hemen altında bulunuyor. Üzerinde 4 tane bakın küçük para şeklinde paratiroid bezini görüyorsunuz. Sonra bakın şu göğüs bölgemizde bulunan timus bezi arkadaşlar. Çocuklarda büyük olan ergenleştikçe bakın büyüdükçe küçülen bezimizdir. Bağışıklığımız yerine geldiği için yavaş yavaş etkisini kaybediyor. Çünkü bu bağışıklığımızı sağlayan bir bezdir arkadaşlar. Böbreklerimizin üstünde bakın şurada bulunan böbrek üstü bezi. Bakın böbreklerimizin kendisinden bahsetmiyoruz. Onların üstünde bulunan bakın arkadaşlar bezden bahsediyoruz. Ha, böbreklerin kendisi hormon salgılar mı? Salgılar arkadaşlar. Eritropoietin hormonu salgılayarak kansızlık durumunda bakın alyuvar üretimini ne yapar arkadaşlar? Tetiklemiş olur. Böbreklerimiz de bakın hormon salgılıyor. Fakat bu bahsettiğimiz bezimiz böbreğimizin üstünde bulunan bezimiz arkadaşlar. Pankreas midemizin arkasında bakın şöyle yaprak şeklinde arkadaşlar bir organımızdır. Pankreas önemli bir organ arkadaşlar. Kendisi 70 gram ama günlük 140 gram ne yapıyor? Salgı üretiyor arkadaşlar. Allah göstermesin ama pankreas kanserinde arkadaşlar genelde kişiler ne yapıyorlar? Maalesef ölüyorlar. Çünkü pankreas önemli bir organ. Yumurtalıklar ve testisler arkadaşlar yine ne yapıyor? Hormon salgılayan bezlerimiz arasında yerini alıyor arkadaşlar. Testosteron hormonu, östrojen, progesteron hormonu salgılıyor bunlar da. Cep notumuz. Sinir sisteminde uyarılar impuls uyartı şeklinde elektrokimyasal, elektriksel ve kimyasal olarak hızlıca taşınıyorken endokrin sistemde mesajlar hormonlarla kimyasal olarak ve yavaş yavaş taşınmış oluyor. Onun için sinir sisteminin etkisi kısa sürelidir arkadaşlar. Bir anda olur biter işlem ama endokrin sistemin etkisi uzun sürer. Hormonların kana salgılanması, kanda belli bir zamanda yıkılmaya başlaması belli bir zaman alacağı için arkadaşlar ne yapar? Etkisini uzun uzun yaşarsınız. Örneğin bir köpek gördünüz, korktunuz, kaçtınız arkadaşlar. Etrafınıza insanlar geldi, köpek kaçtı gitti ama siz ne yaparsınız hala nefes nefese kalıp affedersin koca öküz gibi solumaya devam edersiniz. Neden dolayı arkadaşlar? Çünkü hormonunuz hemen yıkılmıyor. Adrenalin, kalbinizi uyaran hormon arkadaşlar ne yapmış? Salgılanmış bir defa. Kanınızda belli bir süre varlığını sürdürüyor arkadaşlar. Ne yaparsınız? Ancak su içersiniz değil mi? Hemen teyzeler size su verirler. Ah yavrum korkmuşsun sen, al şu suyu iç derler ki. Neden dolayı bunu teyzeler veriyor arkadaşlar bize? Dolaşımımız hızlansın. Bir an önce adrenalin hormonu karaciğere ulaşsın, parçalansın. Sen de bu sıkıntıdan kurtul diye. Tabii teyzeler bunu arkadaşlar bilerek yapmıyorlar. Atalarından böyle görmüşler. Bu şekilde hemen korkana ne yaparlar? Su içirirler arkadaşlar. İşte bunun manası neymiş? Dolaşım hızlansın. Hormon bir an önce gitsin karaciğere parçalansın. Sen de rahatla. Hipofiz bezi ve salgılamış olduğu hormonlar arkadaşlar. Hipofiz bezinin hormon salgılamasını hipotalamus düzenliyor. Bakın şu hipofiz bezimiz, üstünde bulunan şu gördüğünüz hipotalamus arkadaşlar bunu denetliyor. Bakın burası ön lobu, burası arka lobu. Arka lobunu hipotalamus arkadaşlar garaj gibi kullanıyor. Yani kendi hormonlarını, ki bu hormonlar da arkadaşlar nörohormon diye geçiyor. Yani sinirsel hormon diye geçiyor arkadaşlar. Sinir kökenli hormonlardır. Burada bakın depoluyor. İki tane hormonumuz bakın ADH'la oksitosin arkadaşlar. Bu ikisini bilirseniz zaten geri kalanın alayının ön lob hormonu olduğunu sorularda aklınıza getirebilirsiniz. Bakın bu ikisini öğrenmek daha kolay arkadaşlar.
Hipotalamustan salgılanan her salgılatıcı hormon RF, Releasing faktör, uyarıcı faktör diye geçiyor arkadaşlar. Hipofizin hormon salgılamasını uyarır veya engeller. Bu şekilde hormon hipofizin hormon salgısını durdurucu veya ne yapar? Kolaylaştırıcı etki yapar. Bu şekilde hipofizi hipotalamus denetlemiş olur arkadaşlar. Hipofizin ön lobu ve arka lobu var demiştik. İşte arka lob hormonları nörohormondur arkadaşlar. Ön lob hormonlarımız ise epitel dokudan köken alır. Yani bunlar epitel doku kökenli hormonlardır arkadaşlar. Şimdi bunları görmeye başlayacağız. Bakın şeklimizde görüyorsunuz hepsini. Ön lob hormonlarımız, arka lob hormonlarımız bakın detaylıca görmüş olduk. Bakın arka lob hormonu iki tane demiştik. ADH ve oksitosin. Antidiüretik hormon uzun isim arkadaşlar. Bakın antidiüretik hormon. Burada bir şey göstereceğim. Antidiüretik hormon. Bakın kelimelerin arkadaşlar dilini yakalarsanız bu hormonun ne işe yaradığını da kafanıza yerleştirebilirsiniz. Bakın anti olumsuz bir şey. Diüre. Bakın üre. Biz üreyi nasıl atıyoruz arkadaşlar? Böbreklerden idrarla atıyoruz değil mi? O zaman diüre idrar çıkarttırma. Antidiüre idrarı az çıkarttıran hormon. İdrar nasıl az çıkar arkadaşlar? Suyu azalırsa. O zaman bu hormonun görevi nedir arkadaşlar? Böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan hormondur. O zaman ne yaparsınız? Bu hormon salgılandığı zaman böbrekleriniz suyu vücudunuza geri emer. İdrar miktarınızı azaltır. Azalırsa arkadaşlar bu hormon bol bol sulu idrar çıkartırsınız. Yalancı şeker hastası olursunuz. İdrarınızda glikoz olmaz ama bol su atar, bol su içersiniz arkadaşlar. Oksitosin bakın ne iş yapıyor arkadaşlar? Şu gördüğünüz rahim kasları, uterus diye geçen rahim kaslarını bakın uyarıyor. Ve şu görmüş olduğunuz arkadaşlar bakın çocuk eğer burada gelişimini tamamlamışsa sağda veya solda fark etmez. Bunun arkadaşlar artık kasılma gevşemeleri yaparak doğumla dışarı çıkmasını ne yapıyor? Oksitosin hormonu sağlıyor. Doğum sancısını arkadaşlar ortaya çıkartıyor. Bir de ne yapıyor arkadaşlar bakın. Sütün arkadaşlar meme başından basınçla dışarıya çıkmasını bu hormon sağlamış oluyor arkadaşlar. Demek ki bu arka lob hormonları neymiş? Nörohormonmuş, sinirsel kökenli hormonlarmış ve aslında hipotalamusun hormonlarıymış. Sadece burada bunları ne yapıyor? Garaj gibi kullanıyor hipotalamus. Hipofiz bezinin arka kısmı kendine ayrılmış özel bölmesinde bunları saklıyor. Ön loba gelelim arkadaşlar. Ön lob bakın bir sürü hormon var. FSH, LH arkadaşlar dikkat ederseniz hem yumurtalığı hem testisleri uyarıyor. Yani yumurtalıkta yumurta olgunlaşmaya başlaması, yumurtanın gelişmesini sağlıyor. Testislerde ise sperm oluşumu ve spermin olgunlaşmasını arkadaşlar bu iki hormon sağlıyor. Daha sonra uzun uzun ele alacağız. STH, somatotropin hormon. Soma vücut hücresi demek arkadaşlar. Bakın vücudumuzdaki kemiklerimizi ne yapmış? Uyarmış. Mitoz bölünmeleri hızlandırmış ve büyümeyi sağlayan hormondur arkadaşlar.
Eğer bu hormon fazla olursa devlik, az olursa cücelik hastalığına ne yaparız? Yakalanırız büyüme çağında arkadaşlar. Mardinli sultanımızı herhalde tanıyorsunuzdur arkadaşlar. O bakın devlik hastalığına yakalanmış maalesef. Bir de bakın Pimpin diye bir küçük cüce vardı Hindistan'da arkadaşlar. O da bakın cücelik hastalığını göstermiş. STH azından dolayı yalnız şu anda o vefat etmiş durumda arkadaşlar. Bir ara dünyanın her tarafını gezip boy boy poz vermişler. Dünyanın en büyük adamı ile en küçük adamı yan yana diye arkadaşlar. Hatırlarsınız belki. Hatırlamayanlar internetten bakabilirler. MSH melanosit uyarıcı hormon arkadaşlar. Bakın bu derimizin melanin pigmentini uyarması için ne yapıyor? Uyarıyor. Derimizin melanin pigmenti arkadaşlar salgısını yazın daha da fazla artırıyor. Neden? Güneş ışığından korunmak için. Prolaktinin diğer ismi arkadaşlar LTH. Yani luteotropik hormon da diye adlandırdığımız prolaktin. Bakın pro önce, laktin laktozdan gelsin aklınıza süt. Süt öncesi hormon. Yani süt bezlerini uyaran arkadaşlar aynı zamanda annelik duygusunu ortaya çıkaran hormon LTH'tır. O zaman bu da yine kadınlara özeldir, erkeklerde bulunmaz. ACTH, TSH arkadaşlar bakın ACTH adrenokortikotropikal hormon diye adlandırdığımız İspanyol takımı gibi uzun bir ismi olan bu hormon arkadaşlar bizim böbrek üstü bezimizin şu gördüğünüz kabuk bölgesini ne yapıyor? Uyarıyor arkadaşlar. Bakın bir de bunun öz bölgesi var. Onu uyaran bir hormon yok. Sadece kabuk bölgesini uyarıyor. TSH tiroid stimülizan hormon. Tiroid uyarıcı, stimüle etmek, uyarmak demek arkadaşlar. Uyarıcı hormon diye geçiyor. Bu da bakın tiroid bezimizi uyararak arkadaşlar tiroid bezinden bir tane hormonumuz tiroksin dediğimiz metabolizmayı hızlandıran hormonu ne yapıyor arkadaşlar? Salgılattırmış oluyor. Geneli gördük. Şimdi özelden detaylara başlayalım. Hipofizin ön lobundan salgılanan hormonlar. Büyüme hormonu, STH, somatotropin hormon. Soma vücut hücresi arkadaşlar. Onun için vücut hücrelerini uyararak büyümeyi sağlayan hormondur. Protein sentezini, hücre büyümesini ve bölünmesini hızlandırır. Büyüme döneminde eğer bu hormon az salgılanacak olursa arkadaşlar cüceliğe yol açıyor. Nanizm. Latincesi bakın nanizm diye yazılıyor arkadaşlar. Nanizm. Şuraya yazayım. Nanizm. Belki çıkar karşınıza, belli olmaz. Fazla salgılanırsa arkadaşlar devliğe ne yapıyor bu hormon? Sebebiyet veriyor. Bakın bu da arkadaşlar gigantizm adını alıyor arkadaşlar. Gigantizm. Büyüme döneminden sonra eğer 25'ten sonra fazla salgılanmaya devam edecek olursa elimiz, ayağımız, yüz kemiklerimiz arkadaşlar orantısız büyümeler, uzamalar meydana geliyor. İşte biz bu hastalarda ne diyoruz? Akromegali adını arkadaşlar veriyoruz.
Gelelim tiroid uyarıcı hormonumuza TSH. Bu da tiroid bezimizi ne yapıyordu? Uyarıyordu ve şu gördüğünüz tiroksin hormonunun salgılattırılmasını sağlıyor idi. Tiroksin ne işe yarıyor? Tiroid bezinde ele alacağız arkadaşlar. Gelelim FSH ve LH dediğimiz hormonlar arkadaşlar. Bunların ikisinin ortak ismi arkadaşlar gonadotropinler diye geçiyor. Gonadları uyaran, yani üreme organı demek gonad arkadaşlar. Gonadotropinler diye geçiyor. Gonadotropinler diye geçiyor. FSH ve LH hormonlarımız ne yapıyor bunlar? Erkeklerde spermatogenezi yani sperm üretimi olayını uyarırken dişilerde yumurtalıklarda folikül dediğimiz yapıların gelişmesini ve oogenez dediğimiz yumurtlama olayının ve daha sonrasında bakın östrojen dediğimiz kadınlara özel hormonun salgılanmasını bu hormon ne yapıyor? Sağlamış oluyor. LH ise arkadaşlar erkeklerde testisleri uyararak testosteron dediğimiz diğer ismi bak arkadaşlar bakın androjendir bunun. Başka zaten hormon yok. Testosteron var, androjen var. Bakın ikisi zaten aynı anlama geliyor. Erkeklerde başka hormon yok. Kolay bir şekilde kafanıza yerleştirebilirsiniz. Bu hormonu salgılattırarak LH ne yapıyor? Dişilerde ovülasyonu arkadaşlar bakın yumurtlamayı sağlıyor LH. Korpus luteum dediğimiz sarı cisim bu şekilde oluşmuş oluyor. Yumurtlama olayından sonra yumurta çıktıktan sonra bakın geri kalan şu gördüğünüz patlamış olan balon içerisinde sarı renkli bakın sarımı bulamadım hemen bulayım şuradan. Bakın sarı renkli arkadaşlar bakın yağ cisimcikleri birikerek arkadaşlar korpus luteum adını verdiğimiz sarı cisme ne yapıyor? Dönüşüyor. Bu östrojen ve progesteron salgılayarak ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde gebeliğin devamiyetini ve uterus tabakasının kalınlaşmasını sağlamış oluyor. LH aynı zamanda bakın ne yapıyormuş erkeklerde arkadaşlar, bir daha söylüyoruz. Testosteron dediğimiz androjen hormonunu salgılattırarak spermlerin olgunlaşmasını sağlıyor. Gelelim ACTH hormonuna, yani adrenokortikotropikal hormon arkadaşlar. Bu da bizim böbrek üstü bezimizin bakın sadece şu gördüğünüz kabuk bölgesini şurayı uyarıyor. Şu öz bölgesini arkadaşlar uyarmıyor. Bakın bunu karıştırmayın. Sanki özü de uyarıyor gibi düşünüyor bazen arkadaşlar, sorularda yanılıyorlar. Kabuk bölgesini uyarıyor sadece arkadaşlar. Ve buradan steroid yapılı yani yağ yapılı hormon salgılattırıyor. Biz bunlara kortikoidler diyoruz arkadaşlar. Kortizol, aldosteron bunlar arkadaşlar steroid yapılı hormonlardır. ACTH'ı gördük ama böbrek üstü bezinin kabuk kısmında bunları da ele alacağız. Prolaktin, laktin, laktozdan gelsin demiştik aklınıza arkadaşlar. Süt, prolaktin süt öncesi hormon. Luteotropik hormon LTH diye geçiyor arkadaşlar. Gebelikte süt bezlerini geliştiren, süt üretimini ve salgılanmasını uyaran bir hormondur arkadaşlar. Yani kadın daha çocuğunu doğurmadan ne yapmaya başlıyor arkadaşlar? Sütü gelmeye başlıyor yavaştan yavaştan. Ayrıca annelik içgüdüsünü de ne yapıyor arkadaşlar? Bu hormon oluşturuyor diyorlar. Aynı zamanda erkeklerde bu hormonun da azıcık salgılandığına dair arkadaşlar rivayetler oluşmaya başladı.
Gelelim 7. hormonuna, hipofizin ön lobunun MSH, melanosit stimülizan hormon. Derideki melanosit hücrelerini uyarabiliyor ve derimize renk veren melanin pigmentini ürettiriyor arkadaşlar. Bu şekilde deri ne yapıyor? Kendini korumaya alıyor. Güneş ışığı arttıkça bu pigmentin miktarı artar arkadaşlar. Melanin pigmentinin üretilmesini artırır MSH, hormonun miktarı artar. FSH ve LH hormonları gonadotropinler adını alıyor. Az önce söylemiştim arkadaşlar. Üreme organlarını uyaran hormonlar diye adlandırılmış oluyor. Hipofizin arka lob hormonlarını da bitirip konumuzu bitirmiş olalım arkadaşlar bu derslik. Hipofizin arka lobundan salgılanan arkadaşlar hormonlar hipotalamusla bağlantılı onun hormonları demiştik. Oksitosin ve ADH hipotalamusta üretiliyor. Hipofizin arka lobunda ne yapıyor bunlar? Depolanıyorlar. Bunlar nörohormon diye geçiyordu. Yani sinirsel hormondur arkadaşlar. Gerekli durumlarda bunlar ne yapıyor buradan? Kana salgılanıyor. Oksitosin hormonu doğum sırasında rahimdeki yani uterus diye geçen düz kasların kasılmasını sağlayan, doğumdan sonra ise süt bezlerinden süt salgılanmasını, basınçla çıkmasını sağlayan hormondur arkadaşlar. Medine hurmasında arkadaşlar bu hormonu ürettirecek tetikleyiciler olduğu söyleniyor. Medine hurmasını son demlerde o zaman ne yapıyor uzmanlar? Kadınlara yemelerini tavsiye ediyor eğer normal doğum yapacaklar ise. Antidiüretik hormon, antidiüretik, bakın anti olumsuz, diüre, idrarı az çıkarttıran hormon ADH, vazopressin diğer ismi, vazoyu presliyorlar. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Pres baskı biliyorsunuz. Ne yapıyor? Bu böbreklerden suyumuzun geri emilimini sağlayarak kanımızın bu şekilde suyunu ayarlıyor. Bu da kanın ozmotik basıncını, emme kuvvetini ayarlıyor anlamına geliyor. Susuz kaldığınız zaman böbreklerden daha fazla su geri emiliyor. Suyunuz fazla olduğu zaman suyu ne yapıyorsunuz? İdrarla bu sefer atmanız için ADH salgısı azaltılıyor. ADH'ınız eksik olursa arkadaşlar böbreklerden su emiliminiz azalır. Çok miktarda ve seyreltik az yoğun idrar oluşturmaya başlarsınız. Ve ADH'ınız eksik olduğu için arkadaşlar çok su içer, sık idrara çıkmaya başlarsınız. Bu hastalığa biz ne diyoruz? İçerisinde glikoz olmadan bol bol su atıldığı için şekersiz şeker hastalığı, diabetes insipidus arkadaşlar adı veriliyor. ADH fazla olursa bu sefer böbreklerden suyu çok aşırı geri emersiniz. Bu da az miktarda ve çok koyu bir şekilde arkadaşlar idrar çıkarmanıza sebep olur. Pis kokulu ve yoğun bir idrar çıkarmaya başlarsanız o zaman ADH'ınızın eksik olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şekersiz şeker hastalığında diyabetle benzer belirtiler görülür. Yani sık idrara çıkma, çok su içme gibi. Ancak idrarında glikoz yoktur arkadaşlar. Bunu da gözden kaçırmayalım. Hipofiz bezinden salgılanan 1, 2, 3, 4, 5 hormonlarından hangileri hipotalamusta sentezlenip hipofizin arka lobunda garaj gibi depolanıyor arkadaşlar? İki tane hormon var demiştik. Birisi oksitosin hormonu, diğeri arkadaşlar ACTH ADH, antidiüretik hormon. Bu ikisi aynı zamanda bir daha söylüyorum nöro hormondur arkadaşlar. İki tane daha söyleyeceğim hormon var, nöro hormon ileride. Bu ikisi ve o ikisi toplam 4 tane nöro hormonu unutmuyorsunuz. TSH tiroid bezini uyaran, ACTH böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyaran, STH kemiklerimizi, kaslarımızı bakın kemiklerimizi uyarıp mitoz bölünmeyi hızlandırıp büyümemizi sağlayan hormondur arkadaşlar. Bunlar da hipofizin ön lobundan ne yapıyorlar? Salgılanıyorlar. Cevabımız 1 ve 3 olarak bulundu. Sorularımızı da bitirip arkadaşlar noktayı koyalım. Verilen bilgilere göre hangisine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Farklı endokrin bezlerden salgılanan farklı hormonlar aynı hedef organı etkileyebilir. Bakalım şimdi farklı endokrin bezden salgılanan arkadaşlar farklı hormonlar demiş bakın. Aynı organ karaciğeri bakın ne yapmış arkadaşlar? Etkilemiş. İnsülin, adrenalin görüyorsunuz arkadaşlar. Etkilemiş mi? Evet. Bir endokrin bezden salgılanan farklı hormonlar aynı hedef organı etkileyebilir. Bir endokrin bez bakalım. Endokrin bezimiz mesela ne olsun arkadaşlar? Hipofiz bezimiz. Farklı hormonlar prolaktin ile oksitosin aynı hedef organı bakın süt bezini ne yapmış arkadaşlar? Etkilemişler. Bu da olabilir. Farklı endokrin bezlerden aynı hormon salgılanabilir mi arkadaşlar? Öyle bir şey olamaz. Farklı endokrin beze bakalım. Farklı endokrin bezlerimiz pankreas mesela, hipofiz, böbrek üstü bezi farklı endokrin bezler. Aynı hormon var mı hiç bakıyoruz? Yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olarak bulunur. İkinci sorumuz, insanda endokrin bezlerden salgılanan hormonlar hangilerine ortak olarak sahiptir? Hedef organa kanla taşınma. Evet arkadaşlar, hormonlar kanla taşınıyor demiştik. Homeostasi, iç dengenin sağlanmasında hepsi etkilidir arkadaşlar. Organik yapılı mıdır? Evet, hormonlar ya protein ya yağ yapılı organiktir arkadaşlar. Cevap Edirne. Üçüncü ve son sorumuza bakalım. Hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonu somatotropin dediğimiz STH etkisiyle, büyüme hormonuyla hangileri gerçekleşir? Hücre bölünmesi hızlanır mı? Hızlanır. Büyütecek çünkü arkadaşlar. Yapısal protein sentezinde artma olur. Büyümek için arkadaşlar protein sentezi şart biliyorsunuz. Uzun kemiklerde boyca uzama, zaten bu büyüme hormonuydu. Boyu da ne yapar arkadaşlar? Bu şekilde uzatabilir. Bunların hepsini ne yaparız? Biz STH ile arkadaşlar yaşayabiliriz. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde tiroid bezimiz ve onun salgılamış olduğu hormonlarla olaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.